Burada ne kadar kalabalık olursak o kadar boğabileceğiz yalanları. Ama ne kadar azalırsak o hakkımız o kadar elimizden alınacak.
Kalkıp da Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yaptıklarını dünyaya bir ajan marifetiyle, bir casus marifetiyle bunlar sinyallediler. Ve ondan sonra ne dediler? Dediler ki bunlar terör örgütüne işte silah veriyorlar.
Yani şu anda nedir o? Assange diye birisi vardı değil mi? Evet. Nerede şimdi Assange? Hangi ülkede o? Yani adam ülkesine gidebiliyor mu? Yani bir tane daha vardı.
Snowden.
Snowden vardı. Bir tane de adam Snowden vardı. Bir de yani Wikileaks belgeleri Assange, Assange mı? Snowden.
Assange Wikileaks.